Evet, selamlar sevgili oğlaklar, hoş geldiniz. on altı Aralık haftası aşk hayatınıza bakıyoruz arkadaşlarım. Yükselen ve ay burcunuz oğlak ise yine dinleyebilirsiniz. Ve o açılımlarımızın olası olduğunu, ee, bu açılımlara göre önemli kararlar almamanızı rica ederim. Tahminlere dayalıdır. Bakalım oğlaklar için. <clears throat> Şimdi burada bir değnek ikilisi var arkadaşlar. Değnek ikilisi bir şeylere uzaktan bakmak, planlamak demek. Böyle birileri olabilir. Belki stalklayacağınız, bakacağınız ya da böyle bir aşk ihtimali, aşk, aşka doğru yol almak olabilir kimileriniz için. Kimileriniz için birileri varsa o kişilere doğru gitmek, aşık olmak, aşık olayım mı, acaba bağlanabilir miyim, acaba bana yakın olur mu? Ama burada bir limit var arkadaşlar, korku. Yani aşık olmak istemek ama korkma enerjisi ya da gerçekten fiziki olarak bir insan vardır. Ee, gerçekten hayatınızdadır ya da hayatınıza belki girmek üzeredir. Emin olmayabilirsiniz. Bu kişiye aşık olmalı mıyım, ya olmamalı mıyım ya da sevmeli miyim, çaba harcamalı mıyım gibi e, düşünceler beyninizde dolanabilir gibi duruyor. Ondan sonra ya da şu durum da var öte yandan. Acaba bana aşık olur mu? Ya da bana aşık mı? Ya da beni sevebilir mi gibi, bana bağlanabilir mi gibi korkular da oluşacak olabilir. Yani bir şeylere uzaktan bakıp karar vermeye çalışmak var arkadaşlar burada. Tam içine girmek istememek ama önceden bir durum değerlendirmesi yapmaya çalışmak gibi hissettim. Bu kendiniz de olabilirsiniz tabii. Ya da akıllarınızda bir insan varsa o da olabilir. Şimdi burada sanki şey hissettim. Bazı arkadaşlarımız böyle bu hafta birileriyle flört edebilir. Para kraliçesi geliyor burada ama şöyle bir şey var. Hani başkasına karşı bir sadakatiniz var. Bu aklınızda bir insan olabilir. Ex, aşk, platonik fark etmez ama başka insanlarla böyle flört ettikten sonra biraz pişmanlık duyabilirsiniz diyor kart. Hani platonikler için ya da ayrı olanlar için kendi içinizde e, böyle bir pişmanlık, ben nasıl yaparım, böyle ihanet gibi hissedebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani birisini beklersiniz, beklersiniz, sonra gidersiniz başka bir insanla görüşürsünüz ama sanki o kişiyle ilişkiniz varmış gibi düşünürsünüz ya da bağınız varmış gibi. Ya başka bir insanla flört etmek size böyle kötü hissedersiniz. Ya ben nasıl yaptım bunu? Benim sadakatim başkasına aslında diyebilirsiniz. Biraz öyle bir etki var burada. Evet, burada bir adaletin tecelli etmesi. Ee, Adalet kartı geldi arkadaşlar. Bu konuda sanki böyle bir güven sarsılması, bazılarınız güven sarsılması yaşayabilir. Birinci ihtimal bu. Güven sarsılması, güven sarsılması yaşanabilir. Ee, yani bu adaletsizliğe doğru gidiyor anlamına geliyor. Hani bu bana nasıl yaptı bana bunu diye diyebilirsiniz bazılarınız için. Bazılarınız da e, tam tersi olabilir. Çünkü kartlar hem olumlu hem olumsuz burada. Yani iki türlü de anlatmak zorundayım. Bir yeniden başlangıç enerjisi var sanki bazılarınız için. Bu anlamda adalete tecelli edebilir. Yani benimle bak tekrar başladı. Adalet sonunda yerini buldu e, deyip yani size güvenebilecek biri güven konusunun sağlanması burada belki mümkün. Yani ya size güvenecek bu kişi ya da siz güveneceksiniz bilmiyorum ama size güvenecekmiş gibi geliyor. Yanlış kişiye güvenen bir kişi varsa mesela burada size güvenmesi gerektiğini fark edecek olabilir ve siz de burada sonunda adalet tecelli etti diyecek olabilirsiniz. Birinci, ikinci yorumda bu. Birinci ihtimalle dediğim gibi biraz böyle adaletin sarsılması, güvenin sarsılması, bunu bana nasıl yaptı demek. Çünkü Grim Reaper burada ölüm kartı anlamına geliyor. Bu şu olabilir. Hani beni sevdiğini söylemişti, bana nasıl ihanet eder? Yani Express Your Love geldi çünkü. Ee, ben güvenmiştim, bana nasıl ihanet etti? Durumları da olabilir. Yani iki türlü yorumlanabiliyor kartlar. Birkaç türlü hatta yorumlanabiliyor. Evet, bazı arkadaşlarımız kalplerini açmak konusunda biraz sorun yaşayacak. Erteleyecek gibi duruyor. Dedik ya demin de onu sevmeli miyim? Ya da bir aşka yelken açmalı mıyım demek ama cesarete gelemeyecek olan arkadaşlarım var. Bunun sebebi şu olabilir: özgürlüğe düşkünlük, güvensizlik olabilir. Ya da ben şöyle iyiyim, kafam rahat, şu an iyiyim, kafam rahat diyecek olan arkadaşlarım olabilir. Ee, bu manada bazı arkadaşlarımız çok kalbini açamayabilir. Ben bu modda değilim diyenler için beklediğiniz insanların enerjisi olabilir arkadaşlar. Yani bunu tekrar tekrar söylememe gerek yok. Bence o şekilde de algılayabilirsiniz. Şimdi bir kılıç yedilisi enerjisi geldi. Kılıç yedilisi e, enerjisi burada bir aydınlanma. Aslında şöyle, bağımlılıkları olan arkadaşlarım, bağımlılıkları derken hani e, birisine çok ilgi duyuyorsunuzdur. Bir kişiden beklentiniz vardır. O kişiyle alakalı bir şeyler öğrenmek, aydınlanmak var sanki. Lightning card da geldi. Böyle bir aydınlanma var. Ve bir takım bağımlılıklarınızdan kurtulmak söz konusu olabilir. Yani neyse konu sizin için. Şöyledir, böyledir demiyorum. Yanlış anlamış olabilirsiniz. Öyle değilmiş, ben yanlış anlamışım diyecek olabilirsiniz. Ve burada bir aydınlanma var. O konuyla alakalı.
Bazılarımız hiç aklında olmayan bir insanla yeni bir başlangıç yapabilir diyor kart. Ve ilişkinize, hayatınıza denge getirebilir ama aklınızda olmayan bir insan. Yani e, hiç düşünmediğim biri. Bu tema bu arada e, çıktı bayağı yani bu burçlarda. Sanıyorum genel etkilerde, yani gezegenlerde de artık böyle beklenilen, istenilen karakterlerden ziyade biraz böyle çizginin dışına çıkma başladı gibi geldi bana burçlarda genel olarak. Hiç böyle beklenilen insanlarla değil de belki, belki çok ilgi duyulmayan insanlara şans vermek. Bir şans vermek yani. Konuları gündeme geliyor. Bazı arkadaşlarımız diyor ki biraz çekimser kalacak ilişkilerde. Genel temada ben biraz öyle hissettim zaten oğlaklarda. Biraz böyle çekimser kalmak, korkmak, aşktan korkmak, yine kendini kapatmak, kılıç, aman, değnek beşlisi kendini kapatmak, savunmaya geçmek, kendini salamamak, ruh eşini, gerçek ruh eşini bulmak anlamında e, biraz böyle kendi içine kapanmak gibi durumlar var gibi geldi. Yani böyle tensel olarak, kalpsel olarak bağlanacağınız insanla beraber olmak isteyeceksiniz burada gibi gözüküyor. Ya da bağlı olduğunuz bir insan varsa zaten kafa olarak o insanı bekleyecek olabilirsiniz. O insanla tamamlanmayı bekleyecek olabilirsiniz. Dedim ya zaten burada hani zaten başka kişilerle flört etmek sizi suçlu hissettirebilir. Kalbinizde birileri varsa. Bakın burada bir aldatma kartı var. Bakın başkasıyla görüşüyorum. Ondan sonracığıma yanlış yaptığımın farkındayım. Seni kandırdığımın farkındayım. Bir süre senden gizlemem gerekiyor. Üçüncü kişi enerjileri bazılarınız için olabilir hayatında dediğim gibi. Ee, o temalardan da bahsettik. Bir yol ayrımı, crossroad geldi sizler için. Yol ayrımı bir nevi ya da bir karşılaşma. Almanız gereken bir karar. Yani bu noktaya geldiğinizde bu yol ayrımını almanız gereken bir karar var. Yol ayrımıyla karşılaşmak. Almanız gereken kararlar olabilir. Kimileriniz için bu bir aydınlanmadır. Alacağınız kararlar olabilir. Ve ışık açık diyor bakın, light. Işık var burada. O ışığı takip etmeniz gerekecek belki de. Size ya aydınlanma anlamına geliyor. Bakın lightning kartı da geldi şurada. Aydınlanma kartı var. Belki kimileriniz aydınlanacak artık, hani bir şeylerin farkına varacak olabilir. Size verilen tavsiye biraz kendinize parti yapın. Şöyle party in your heart, yani canlanın anlamında bir kart olabilir. Bu bir önceki burçta da geldi. Bir şeyi söylemeden, ifade etmeden önce bayağı düşünün anlamına geliyor. Yani düşünmeden konuşmayın. Direkt sinirle bir şeyler söylemeyin. Çok mutluyken bir şeyler yapmayın. Çok sinirliyken de bir şeyler yapmayın. Birkaç kere düşünün. Şimdi burada sürpriz kartı. Bakın burada biraz e, Şey var. Bir taraf mutlu, bir taraf mutsuz. Kimileriniz bir sürpriz yaşayacak ama bu sürpriz kimilerinizi mutlu edebilir, kimilerinizi mutsuz edebilir. Yani beklediğiniz gibi çıkmayan bir şeyler yaşayabilirsiniz. Belki hani dedim ya zaten farkında olmadan, farkında olmadan derken bir şeyleri öğrenmek, farkına varmak var belki. Aydınlanma kimileriniz için olumlu bir sürpriz yaratabilir, olumlu bir şey. Kimileriniz için olumsuz bir şey yaratabilir gibi duruyor. Yaşayabileceğiniz, aydınlanabileceğiniz konular her neyse. Bu manada ışığı takip edin. Ben genel manada bir aydınlanma yaşanacak gibi hissediyorum. Bir şeyleri öğrenmek, öğrenmek ve açığa çıkması bir şeylerin ve sizin bu yönde kararlar almanız belki. Evet. Oğlaklar da böyle gözüküyor. Umuyorum ışık tutabilmişizdir. Uyumlandıysanız beğenmeyi unutmayın. E, kan şey videomu, kanalımı diyorum. Uyumlanmadıysanız başka kanalları deneyebilirsiniz. Bir sürü kanal var biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.